Merhaba oyun severler. Öncelikle Ramazan-ı Şerif hepimize hayırlı uğurlu olsun. Rabbim kıldığınız namazları, tuttuğunuz oruçları kabul eylesin. İnşallah duaları da gönülden edip de ederseniz kabul eylesin inşallah. Nerede bir yardıma ihtiyacı olan insan varsa Rabbim bu zor günlerde inşallah yardımcısı olsun. Zaten ülkenin hali görüyorsunuz. Her şey ateş pahası. İnanın daha yeni pazardan geldim ve doğru düz bir şey almadı. Yani 350-400 lira yalan oldu ve doğru dürüst yemeklik hiçbir şey yok. Yani biz çocuklara meyveydi, sebzeydi. Allah yardımcısı olsun arkadaşlar. Evet olsun, Ramazan bereket ayı inşallah güzel şekilde geçecek arkadaşlar. Nisan ayının ilk videosu ofansif taktikten geldi. Kapatalım. Ofansif taktikten geldi. İşte oğlan faturaları ödeme tabi, elektriği açmış orada oyun oynuyor. <laughs> Makarayı bir yana bırakıp da taktiğimize geçmek arkadaşlar. 4-3-3 Mart güncel taktiğimiz. Bakalım nasılmış. 4-3-3 B ile açılışı yapıyoruz. Nisan ayına özel. Şöyle dizilişi göstereyim. Dizilişimiz önemli. Burada püf noktalarımız var. Onları atlamayın. Tabii şu anki takıma göre bu kurulumu yapıyorum. Orijinal şeklini yapacağım. Siz güçlerine aldanmayın. Geldik burada stoper, stoper. Kafanız karışmasın diye direkt olduğu gibi alayım arkadaşlar. Yoksa şu şurada bu burada diye hani gücü şöyleydi böyleydi buralara takılmayın. Evet arkadaşlar 4-3-3 ve burada faydasını görmeniz için ilk önce gerekli olan oyuncular net defansif orta saha, bitirici forvetler mutlaka olmalı. Gerisi yalan da. Tabii ilk bak burada iki yönlü orta saha. Aslında takım olduğu gibi güzel ama kilit nokta defansif orta saha. Defansif orta sahan yoksa kullanma. Emin ol buna. 4-3-3A'da yarın ya da öbürsün gelecek duruma göre orucun verdiği şeye göre diyelim. 4-3-3B'mizin dizilimi böyle arkadaşlar. Geldik buraya. Paslı oyun oynayacağız. Bu ara paslı oyunlar gayet güzel. Bu arada bilmiyorum siz kullanıyor musunuz? Kullanıyorsanız lütfen yazın. 4-4-2 olur, 4-3-3 olur. Kullandığınız paslı oyunlar. Mesela ben ekip savaşında namağlup 4-3-3 bu 4-3-3'te rakibime göre analiz ederek başarılı oldum. Tabii kendi ekibimizin oluşturduğu 4-3-3'ler var. Bunları maalesef ekip sırrı olduğu için sunmuyorum ama benim sizlere verdiğim taktikler zaten normal liglerin içinden geçer. Ekip liglerinde zorlar. Turnuvalara bir şey diyemem. Çünkü rakipler çok dişli. İlk 50'den oyuncular var. Herkesin taktiği özel. El elden üstündür arkadaşlar. Ama normal ligleri böyle namağlup bitirebileceğiniz zamanda kullanırsanız mükemmel taktikler. 4-3-3B paslı oyun özel arkadaşlarım için de bir daha dönmeyelim. Oruç zaten fazla uzatmayalım. 4-3-3B paslı oyun, mevkilerimiz sabit. Alan markajı kesinlikle adam yapmıyoruz. Offside kapalı arkadaşlar. Kontratak uzun top ve kontratak ve uzun top gelirse yani 5-3-2, 5-3-1-1, 4-2-4 gibi uzun top ve kontralarda offside'ı açıyoruz. Yoksa gerisinde kapatıyoruz arkadaşlar. Burası püf noktalardan bir tanesi. Kontratak uzun topta offside aç, gerisinde kapat. Yine burada yeşil hakem de çok agresif. Sarı, mavi hakem de agresif. Mavi hakem de sakın kesinlikle çok agresif yapmayın. Kırmızı kart yedim. Siz yemeyin. Zarar etmeyin. Sarı hakem de agresif. Diğer tüm hakemler de normal şekilde mücadele edeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Evet arkadaşlar, burası baskı, rakibe yakın oyna 64. İki tane taktik vereceğim. Burayı iyi dinle bak. Kime nasıl kullanacağını anlatacağım. Sonra öbür taktiğe geçeceğim. Çünkü size iki tane taktik sunacağım burada. Şöyle 66 civarı verelim. Burası da 75. Yüksek hızda paslaşma. Evet arkadaşlar, ev sahibiyiz, güçlüyüz. Bu taktiği rahatlıkla yapabilirsin. Ev sahibiyiz, eşitiz. Bu taktiği rahatlıkla yapabilirsin. Ofansif gelenlere söylüyorum. Rakibiniz ofansif geliyorsa 4-4-2, 4-3-3 ya da değişik işte kanatları kullanarak paslı oyunda geliyorsa rakip. Eşit veya üstünsek bunu ev sahibiyken yaparız. Bir tık iki tık geriysek bile ev sahibiyken rahatlıkla ofansif gelenlere yapabiliriz arkadaşlar. Burayı unutmayın. Burası püf nokta. Daha doğrusu burada genelde üstünsek kullanın, eşitsek de birazdan vereceğim. O burada kullanabilirsin ama o daha rahat olur. Deplasmandayız, yükseğiz. Rakip ofansif, bunu rahat yapabilirsin. Rakipten üstünüz. Bize yani üstünüz derken 5 rank 6 rank üstünüz. Defansif geliyorsa ev sahibiyken yapıştır geç. Deplasmandayız, 7 rank 8 rank. Bak deplasmanda 7 rank 8 rank üstünsek kullanabiliriz defansiflere. Şimdi gelelim diğer taktiğimize arkadaşlar. Şöyle gelelim. 54 74 75. Bu da bu şekilde. Bunu neden yapıyoruz?
Ev sahibiyiz, eşitiz, ofansif geliyor, yap. Ev sahibiyiz, yüksekken öbürünü kullan, eşit de bunu kullan. 1-2 rank, 3 rank düşüyoruz. Bunu ev sahibiyken ofansifler yapabilirsin. Bunu defansif gelenlere eşitken ve yüksek rakiple eşitken rakipten üstünsek defansif gelenlere rahatlıkla yapabilirsin. Deplasmandayız. Yine burada deplasmanda size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle gelir. Deplasmanda bak bir tane Mart Güncel var. O hala aktif. Deplasmanda onu kullanın. Bunu değil. Bunu da rakiple deplasmanda 1 tık, 2 tık, 3 tık üstünüz, rakip ofansif geliyorsa bunu gönül rahatlığıyla kullanırsınız. Aslında bunu genelde siz anladığınız üzere bu şekilde evken defansif ve ofansiflere eşit veya üstünsek, öbürünü de ev sahibiyken eşit ve üstünsek ofansiflere, deplasmanda güçlüysek ofansiflere rahatlıkla kullanabileceğiniz bir 4-3-3 aslında. Şimdi tabii ben yine anti taktik sunacağım. Bakın, defansiflere karşı çok zorlanıyorsanız eşit veya üstünsek deplasmanda evde, bak net söylüyorum, şu taktiği kullanın. Nerede o? Bak burada. 4-2-3-1, 4-5-1 hepsini rahat, bak şurada çok basit. 2 bak basıyorsun 5. video bu alt, belki bundan dolayı 6. videoda olabilir. Görüyorsunuz şu başlıkta arkadaşlar, bunu gönül rahatlığıyla defansif gelenler özellikle kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Bakın yorumları okuyun arkadaşlar. Ben neden kullanıcı yorum yapın diyorum biliyor musunuz? Şimdi tabii ki ben anlatıyorum. Bana güvenenler tabii ki rahatlıkla kullanıp da ama faydasını görüyor ama zararını görüyor. Ama güzelce dinleyenler her zaman faydasını görüyor. Gördüğünüz gibi 6000'e de son 15 kişi falan kaldı. 6000 oluyor. Sizlerin desteği sayesinde çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için, destek verdiğiniz için, paylaştığınız için. 6000'i görünce herhalde heyecanla unuttum. Bu arada her akşam saat genelde 9'da 9.30 arasında özellikle Ramazan vakti boyunca şöyle geldik, TikTok'ta canlı yayınımız var arkadaşlar. Başlığımız bu. Görüyorsunuz Hamza Ayaz bu şekilde yazıp da her akşam canlı yayına gelip de sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Katılmak istediklerinizi katılabilirsiniz. Yayınlara destek verebilirsiniz. İşte burada güzel filmleri falan paylaşıyoruz. Kendi yaptığım iyi kötü komik şeyler var ya da ciddi şeyler var. Onları da paylaşacağım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hamza Ayaz 2Z ile her akşam burada genelde PUBG canlı oyun online'ımız var. İstiyorsanız OSM adına da gelip de sorular sorabilirsiniz. 6000 küsur olduk burada da. Güzel gidiyoruz. İnşallah Hak ettiğimiz yerlere geleceğiz. Bu arada gel oğlum. Hamza Ayaz da burada beraber taktik çalışıyoruz. Bu taktik Hamza hocamın eline sağlık. O da güzel babası gibi bir menajer olacak. Yakında o da OSM'ye başlayacak. Onu da OSM'de göreceğiz beraber. Hem Hamza Ayaz ekibimizde olacak, hem de yargı modunu beraber açacağız. Doğru mu hocam?
Evet, doğru.
Hayırlı Ramazanlar dileyelim o zaman. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bu arada savaşı kaybetmişiz. Şöyle bir savaşlarımıza gelelim. Burada da şöyle ekibimiz harbiden bir gelmişken beraber hadi ilgilenelim. Sanki ekibi saklıyormuş gibi olmayalım. Klasman şuradaydı. Evet, burada ilk yüzü, ha top 100. Evet, burada. Bakalım biz kaçtaymışız. Şöyle bir bakalım. Evet, bu mağlubiyetler biraz bizim sıramız düşüyor. 63.'müş dünyada. Fazla da gördüğünüz gibi bir fark yok aslında. Kazanacağımız tüm savaşlar bizi bayağı yükseğe çıkartacak. İnşallah hedefimiz bir. Burada şimdi benim olduğum savaşlardan biri Glory Arap, bizim iki ekibimiz de bunların altyapısını çökertti. Güzel yendik. Güzel galibiyet aldı. Ekibimi tebrik ederim. Mağlup olduğumuz Kivi takımına da en az 10 kere şey yapmışızdır. Belki iki tanesi falan onlara işte burada dahil olmak üzere vermişizdir. Golden Boy güzel gitmiş. Tebrik ederim. 32.liğe kadar varmışlar. Helal olsun. Bizden sonra girdiler ve bozmadan gayet güzel ilerlemişler. Onları tebrik ederim. Her dostluk kavgayla başlar arkadaşlar. Biz de kavgayla başladık. Şu an dostluğumuz ebedi olsun diyelim. Evet, görüyorsunuz burada gayet güzel başarılı takımlar var. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Takibe devam. Bizde taktik bitmez.